Neredesin be Ali? Ula başına o kadar olay gelmiş. İnsan bir kardeşlerini aramaz mı? Ha bunun yaptığı da iş ha.
Yalnız Ali Başkan tam bir yalnız kurt. Karda yürür, izini belli etmez. Ben dedim oğlum size. Devletin polisinin bulamadığını biz mi bulacağız?
Haklı. Başkan bizi bulmadan biz onu bulamayacağız. Belli oldu.
Lan kuytu köşelerde Ali'min başına bir hal gelmiş olmasın ya.
Demir.
Ağzını ayrı aç lan. Nasıl laf öyle?
Ne bileyim ya.
Başkana bir şey olmaz kolay. Lan ben bunu keserim lan!
Ulan sen hangi yüzle geldin lan mekanımıza? Hangi yüzle geldin lan? Ha? Hangi yüzle?
Aynen kardeşim devam et. Ali'den haber getirdim size. Öfkeni göster, beni izliyorlar.
Defol git lan buradan!
Yürü git. Bir sakin. Ali'den haber getirdim size. Size acil ihtiyacım var.
Yürü bas git Bekir. Yine ne şeytanlık peşindesin?
Hadi hadi sahibini bekletme, yürü git.
Oğlum delirtmeyin adamı.
Adamı kıtır kıtır yiyecekler. Ali'nin yerini bilseler bile söylemezler buna.
Bak bana inanmayacağınızı Ali söylemişti. Eğer dün geceki konuştuklarımızdan bahsedersen inanır dedi. Bakın Selam Yurdan kardeşimizden bahsetmişsiniz. Metin'in bıyıklarıyla dalga geçmişsiniz.
Lan.
Sen de üzerine çay dökmüşsün.
Bekir, kadın.
Oğlum hadi, hadi lan.
Bana bak. Bir daha gelme lan buraya. Seni öldürürüm ha. Daha gelme ha buraya.
Ha böyle ha böyle.
Daha gelme.
Yürü işte böyle. Al bu adresi cebine koyuyorum. Hepinizi Ali bekliyor. Sakın geç kalmayın.
Kusura bakma.
Yürü lan! Yürü lan! Defol git buradan! Yürü lan!
Yürü! Lan yürü git lan!
Lan var ya!
Paranın köpeği.
Kardeşim dediğim güne lanet olsun!
Ulan yürü! Para senin kardeşin. Hadi lan!
Ne dedi oğlum bu?
Cebime. Otur, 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 otur.
Ne dedi oğlum bu şimdi? Ha?
Cebine bir not koydum dedi. Ali'nin yeri dedi. As yap. Ayarladık da onları dur. Bir gitsinler bakayım.
Bunlardan cacık olmaz abi. Onlar da Ali'yi arıyorlar besbelli.
Kes lan tatavayı. Gördük. Hadi yürü.